Herkese merhabalar, iyi çalışmalar. Şekildeki devrede voltmetre yirmi volt değerini gösterdiğine göre üreticinin uçları arasındaki potansiyel fark kaç volttur diyor. Zor bir elektrik sorusudur arkadaşlar. Şöyle bir dikkat edelim. Şimdi başlangıçta akım paylaştırırken voltmetrenin olduğu kol görünmez. Voltmetrenin olduğu kol görünmezse akım paylaştırmak için başlangıçta şu kolu şöyle olmadığını düşünelim. Şimdi akımımız nasıl paylaşacak o zaman? Şöyle gördüğünüz gibi yukarıda üç artı birden dört ohmluk ve dört artı dörtten sekiz ohmluk kollar birbirine paralel olacaktır. Yukarıda dört ohm olduğu için iki i kadar akım girsin. O zaman şundan da iki akım geçecektir. Aşağıdaki toplam sekiz ohm'dan da bir i kadar akım geçecek. O zaman bu koldan da i akım geçecektir. Artık voltmetreyi geri getirebiliriz. Şimdi voltmetremiz hangi noktalar arasında bunu bir irdeleyelim. Şu nokta K noktası olsa, şu nokta L noktası olsa voltmetremiz K L arasındadır. Kendimize K'dan L'ye bir yol izleyecek olsak. Burada istediğiniz türlü gidebilirsiniz arkadaşlar. Tamamen size kalmış bir şey. Ben şöyle K'dan L'ye şu yolu izlemek istedim. Biraz daha şöyle yapalım. Şöyle K'dan L'ye şu yolu izlemek istedim. Şimdi dikkat edin. Birinci kısımda K'dan şöyle sol tarafa doğru giderken akıma ters yönde ilerledim. Sonra aşağı doğru ilerlerken akımla aynı yönde ilerledim. O zaman üst taraftaki üç ohmluk direncin potansiyeli ile alt taraftaki dört ohmluk pot- direncin potansiyeli zıt işaretli olduğu için çıkartma işlemi yapacağım. Büyükten küçüğü çıkartacağız her zaman. üç ohmluk dirençten geçen akım iki idi üst taraftaki. O zaman potansiyeli iki çarpı üçtür. Eksi alt taraftaki akım I ve direncimiz dört kadardır. Ve voltmetrenin yirmi voltu gösterdiğini söylüyor. altı i eksi dört i'den iki buradan yirmi olursa bir i akımının on amper olduğunu buluruz. Şimdi acaba hocam sağ koldan gitseydik aynısı mı olurdu? Bakalım isterseniz. K'dan L'ye şöyle gitseydik. iki çarpı bir, iki i çarpı birlik bir potansiyel vardı bunda. Şöyle geri geldiğimde bunda da i çarpı dörtlük potansiyel var. Gördüğünüz gibi dört i'den ikiyi çıkarttığınızda yine iki i potansiyeline ulaşmış olursunuz. Peki bize pilin ne kadar olduğunu soruyor. Şöyle yapacağız onu da. Şuraya bir A noktası desek, şuraya B noktası desek. Bizim E M K'mız A B noktaları arasında. O zaman kendime A'dan B'ye bir yol izleyecek olsam A'dan B'ye şöyle gelebilirim. O zaman pilimiz de o A B arasındaki potansiyellerin toplamına eşit olacak. İki seçtiğim yolda da burada da akımla aynı yöndeyim. Burada da akımla aynı yöndeyim. O yüzden toplama işlemi yapacağım. Birinci dört ohmluk dirençte oluşan potansiyel I çarpı dört. Diğerinde de I çarpı dört kadardır. Yani sekiz I potansiyel. I'yi de on amper bulduğumuz için seksen voltluk bir E M K'ya sahip oluruz.